Hocam hoş geldin.
Merhaba Deniz, hoş bulduk. Sen de hoş geldin. Seyircilerimiz de hoş geldiler.
Evet hocam. Hocam dün çok hareketliydi. Bugün biraz daha sessiz e, Ankara.
Evet. Hareketli olmayan hafta mı var Deniz?
<laughs> Yok hocam, e, yeni dönem.
Ya ne bileyim, İngiltere'de, Fransa'da sekiz senede olan şey, yedi senede olan şey bizde bir haftada oluyor maşallah.
Evet hocam, hatta son on yılda yaşadığımız her şeyi yüz yılda yaşayabilirdik yani asırlarca.
Evet. Yani e, ne bileyim, bir Fransa'daki sosyal medya çalışanlarının senin benim gibi ne kadar bize özeniyorlardır.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Ya keşke Türkiye'de olsak falan.
Hocam,
Almanya'dakiler mesela. Almanya bize imreniyor ya. Almanya'daki YouTuber'lar da ne bileyim işte sosyal medya çalışanları falan da yorumcular da mutlaka eminim bize özeniyorlardır. <laughs>
<laughs> evet, ne kadar çok konu var ve içerik üretiyorlar.
Ee, yani adamı yedi senede e, bulacağı gündemi biz bir haftada buluyoruz yani. <laughs>
Biraz iyi, biraz kötü. Hocam şimdi dün
İroni tabii ki bizimkisi yani. E...
hocam şimdi dün açıklamalar geldi. Bahçeli'den, Bakırhan'dan ve Özgür Özel'den. E, Açıklamaların niteliğiyle ilgili e, ne düşünüyorsun? Çünkü geçen hafta sen bir yeni bir çözüm sürecinin başlamasını zinhar düşünmüyorum, altını çiziyorum dedin. Dün seni onaylayan bir durum mu vardı yoksa e, Bahçeli biraz sert, biraz da farklı bir açıklama yaptı. Öcalan'a çağrı yaptı öyle ya da böyle sorunun muhatabının e, Öcalan olduğunda tersten ifade eden bir durumdu. E, böyle de tartışıldı. Özellikle muhalif medyada ve İYİ Parti Genel Başkanı da Bahçeli'ye devlet değil gaflet ve delalet dedi. E, <laughs> nasıl düşünüyorsun hocam? Dün ne anladık biz?
Bir kere en başta şey söyleyeyim. İnşallah yanılırım. Dilerim ki yanılırım. Bir çözüm süreci başlar. İnşallah yanılırım. Ama ben hala kendi söylediğimin arkasındayım. Şimdi bir kere çözüm süreci dediğimizden ne, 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 ne anlıyoruz? Çözüm süreci nedir? En azından ne değildir çözüm süreci? Ben yani iki cümleyle kendi anladığım şeyi söyleyeyim. Neden o zaman da ben çözüm süreci yeniden başlamıştır deseler bile inanmayacağım. E, olmaz öyle şey dediğim şeye geleyim. Yani hani niye bu kadar kötümserim? Ama diyorum ya, inşallah yanılırım. Yani bir insan yanıldığı için gülüp oynar mı? İnşallah ben de ay ben ne biçim yanıldım <laughs> falan diye güler oynarım. Şimdi bak, şimdi e, Öcalan'ın sürece dahil olmasıyla çözüm süreci başlar. Hayır. Başlamaz.
Ya da <clears throat> Erdoğan'ın yarın açıklama yapıp havaalanından dönünce açıklamaları meşhur ya. Velev ki çözüm süreci başladı. Hayır, başlamayacak. Yani bunu dese de başlamayacak. Öcalan şey yapsa da başlamayacak. Bakın çözüm süreci istiyorsak bir kere politik aktörlerin, temel politik aktörlerin, elbette ki bunun içerisinde M H P de dahil. M H P evet, yani mahalle, işte mekanın sahibi ağır abi değil bir kere ama bu siyasal yapının temel politik aktörlerinden birisi. Kardeşim önce çözüm sürecinin sonunda ne bekliyorsun? Bak sonunu diyorum. Yani nereye varmak istiyorsun? Nereye varmak istiyorsun? Onu bir kere netleştirmen lazım. Kim? C H P'nin, kim? İşte ya C H P'yi falan boş verelim. İşte daha cumhuriyetçi kesimin, efendim sosyalistlerin, milliyetçilerin, muhafazakarların parti isimlerini boş ver. Ya biz ne bekliyoruz? Çözüm süreci nedir? Ha, önce onu bir ortaya koymamız gerekiyor. Mesela ben bir çöz, çöz, e, e, çözüm sürecinden bir çözülme süreci bekleyenlerin yanında değilim. Ama ben çözüm sürecinden asimilasyon bekleyenlerin de yanında değilim. Unutma, Kürt varlığını inkar etme e, politikalarının da yanında değilim. Ama yine diyorum bir çözülme ayrılma sürecinin de yanında değilim. Ha, peki koyun ortaya şeyinizi, yani e, eteğinizdeki taşı dökün. DEM Parti desin ki, yani öyle diyor diye demiyorum. Misal desin ki ya federasyon istiyoruz. Ha, ne güzel. Bak güzeli illa onun dediğinin arkasına koşmak değil. Öteki desin ki şunu istiyoruz. Ha bu da yok. Herkes karnından konuşuyor çözüm süreci. Hayır efendim. Karnımızdan konuşarak çözüm süreci falan olmaz. Bu sadece yani biz bak ne güzel bir Kürt sorunuyla ilgileniyoruz diye e, bir bardak suda fırtına kopartmak ve seçimler yaklaşacak seçimlerde e, işte acaba Kürt oyları alır mıyım bilmem ne falan filan gibi e, pozisyon almanın ötesine geçmeyecek. Geçerse birinci aşama bununla geçer. Ne istiyoruz biz? Milliyetçiler olarak, sosyalistler olarak, muhafazakarlar olarak, cumhuriyetçiler olarak, liberaller olarak, şunlar, bunlar falanlar, fişmekanlar. İki, ya bunu nasıl istiyor? Yani hani diyelim ki de ya federasyon istiyorum ama nasıl? Ben işte ne bileyim yani tam kültürel haklar verelim ama nasıl? Ulus devlet istiyorum ama nasıl bir ulus devlet istiyorum? Ya şimdiki ulus devletin tekrarını istiyorsan işte çözülme süreci istemiyorsun ki.
Kas katı bir ulus devlet ve herkesin, yani daha doğrusu hiç kimsenin hiçbir hakka sahip olmadığı bir ulus devlet. E yani hiçbir zahmet etmeyin. Zaten elimizde en iyisi var. Hiç kimsenin hiçbir hakka sahip olmadığı, bütün haklarını uyduruktan anayasanın üstüne laf olsun diye yazdığı, sokağa çıkmanın bile yasak olduğu bir de, yani hiç zahmet etmeyin çözüm süreci için, zaten elimizdeki devlet bu. Şimdi bak nasıl belli değil. Nesi belli değil. Ne istiyor o belli değil ve çözüm süreci. Yine diyorum. Yani Öcalan'ı cezaevinden çıkarsalar, Erdoğan çıksa efendim ya da işte o paralelinde Erdoğan da çıksa velev ki çözüm süreci dese, ne bileyim Özgür Özel çıksa çözüm süreci dese, ben de diyeceğim ki çözüm süreci falan yok ortada. Çünkü çözüm sürecinden ne anlıyorsunuz? Ben bunu anlıyorum. Aktörler temel nelerini ortaya koyar, sonra nasıllarını ortaya koyar ama ondan sonra da müzakere yapılır. Müzakere teknikleri, işte conflict resolution bilmem ne, yahu bunlar bilim dalları. Denizciğim sen de biliyorsun. Yani bunlar gerçekten uzmanlık değil.
Evet.
Benim uzmanlığım değil. Yani ama yani conflict resolution bilmem ne. Hani uzman işte e, işte e, bu, bu, bunlar da çalışan hocalar var. İşte bu, bunları da sürece dahil edersin. İşte bir nasıl işte e, bir uzlaşmazlıklar barışçı yollarla çözülür. Ya onlar bile geldiklerinde ya kardeşim ya evlilik terapistine gidiyor adam. <laughs> Öyle diyelim, tamam mı? Lan önce sana ya, lan ne bekliyor bundan onu soracaklar. Yani yani sen sadece karnından konuşarak ya vazgeçtim, sen koskoca bir toplumun kırk küsür senedir, hatta Cumhuriyet tarihi boyuncadır, Osmanlı'nın son dönemi boyuncadır kanayan yarasını çözmen karnından konuşarak mümkün değil. Kaldı ki bu yani senin hiçbir şey çözmen değil. Yani ben o yüzden diyorum. Yoksa hani çözüm süreci olmaz. Hani rüyaya yattım da rüyamda gördüm falan değil. Ben çözüm sürecinden anladığım şey içerisinde sosyolojinin de olduğu bir toplumsal barış. Bu toplumsal barış sadece işte e, elbette ki P K K silah bırakmalı. Bütün, bütün paramiliter örgütler silah bırakmalı. Ama sadece P K K silah bıraktı diye bile çözüm süreci olmaz. Ya da sadece A K P istiyor diye de olmaz. Sadece Öcalan istiyor diye de olmaz. Ben ne istiyorum? Benim de sürecin içinde olmam lazım. Yani ve bunun işte e, iletişim ayağı nedir? Po, e, siyasal kurumlardaki ayakları nedir? Ekonomik ayağı nedir? Sosyolojik ayağı nedir? Eğitimde bununla ilgili neler yapacağız? Ya barış öğretilebilir bir şey. Barış öğretilebilir bir şey. İlkokuldan itibaren çocuklara farklılıklarımızın olduğunu, Farklılıklarımızın olduğunu ama bu farklılıklarımızla birlikte bir arada yaşamanın bizi cumhuriyet yaptığını falan öğretecek miyiz? Eğitim sistemimizde bu konuda değişiklik yapacak mıyız? Değişiklikler yapacak mıyız? Yapmayacağız. O zaman seninki çözüm süreci falan değil. Ekonomiyle ilgili neler söyleyeceksiniz? Ya neler söyleyecek? Yani baksana, yani e, sanal sanal kredi kartının bakiyesin e, limitinden, bakın sanal bir şey değil mi? Herkes aynı şeyi söylüyor. Vergi almaya kalkan bir hükümetin Kürt sorunun çözümüyle ilgili olarak bu insanların yoğunlukta yaşadığı yerlerle ilgili mantıklı bir ekonomik programla gelmesini bekliyor musunuz siz? Ben beklemiyorum. Keşke yanılsam. Keşke Allah ne güzel ne güzel ben yanıldım herkes doğru söylüyor desem. Ya elimizi hangi toplumsal kuruma atsak yok. Ya da ya yani, yani mesela e, e, din bu toplumun bir realitesi. Ya ne bileyim yani illa bir Kürt Diyanet İşleri Başkanı olsun falan demiyorum ama ya işte toplumda ne bileyim Sünni Hanefiliğin ötesinde ve Türk milliyetçiliğinin ötesinde bir şeyler dayatmayan bir dini pratik olacak mı? Bunun önü ya bu olmadan da olmaz. Ekonomi olmadan da olmaz. Eğitim ayağı olmadan da olmaz. Toplumsal kurum diye sosyolojide Denizciğim neyi sayıyorsak her biri için bizim çözüm süreci dediğimiz süreçle ilgili bir ayağının olması gerekiyor. Üniversitelerle ilgili, eğitimle ilgili, ekonomiyle ilgili, dinle ilgili, e, aklına ne geliyorsa o, o yoksa çözüm süreci yok. O yoksa adı çözüm süreci olan e, bir e, işte e, yaklaşacak Cumhurbaşkanlığı ve genel seçimler ile ilgili pozisyon alma, işte e, mekan kapatma <laughs> diyelim, tamam yani ya bak işte bu bu alanın oylarını ben kapatıyorum. Onun haricinde hiçbir şey olmaz yani.
Hocam gayet güzel açıkladınız. İşte kesmek istemedim. Yani nasıl bir çözüm süreci ve neye ulaşmak istediğimizin tüm aktörler tarafından açıklanması gerektiğini, tarafların bunları da netleştirmesi gerektiğini ifade ettiniz. Evet, böyle bir tartışma olmuyor ve genel bir toplumsal e, mutabakat da e, ısrarla oluşturulmak istenmiyor. Aslında bu topraklarda toplumsal mutabakatı oluşturmak çok da zor bir şey olmasa gerek. Çünkü genel olarak
Denizciğim bak Denizciğim, Denizciğim bak ben senin dediğini bilmiyorum. Sen benim dediğimi bilmiyorsun. Abi neyin mütabak, müt, ama diyemedim mütabakatı. Ya birbirimizin ne istediğini, ya biz eteğimizdeki taşları dökmemişiz ki. Deniz ne istiyorsun? Ya hocam ne istiyorsun? E, ben karnımdan konuşuyorum. Sen mırın kırın ediyorsun. E, toplumsal mütabakat. Lan ikimiz arasında toplumsal mütabakat olmaz ki. Toplumun arasında olsun. Değil mi?
Toplumsal mütabakat dediğimiz şey de yani kendi dediklerimizi Deniz'im dayatarak, yani masaya yumruk vurarak, üstenci bir dille, mekanın sahibi benim gibisinden bir dille ya da isteklerimize aracı olarak paramiliter örgütleri kullanmakla varabileceğimiz bir hedef değil. Ne buyurgan bir dil, ne silahlı örgüt. Herkes eteğinin taşını dökecek. Herkes nesini ve nasılını söyleyecek. Ama ondan sonra pazarlığa oturacak. Bu pazarlık da at pazarlığı gibi bir şey değil. Hani cidden diyorum, at pazarlığı gibi bir şey. Hadi bakalım ver elini. İşte kaça olur en son. <laughs> Toplumsal toplumsal mütabakat çalışmaları, işte yine diyorum conflict resolution'lar, e, çatışma çözümleri, bilmem neler böyle. Haydi işte e, Kurban Bayramı öncesinde e, koyun alır gibi en son kaça olur? Hadi ver elini, öyle olmuyor bu işte. Değil mi?
Biraz da Türkiye'de dediğin gibi siyasetin e, temel aktörleri de böyle e, meseleye bakıyor. Eleştirilerinde bence çok da haklısın hocam. E, hocam ikinci olarak e, dün e, Özgür Özel'e çağrılar yapıldı. Hem Bahçeli sert konuştu hem de Tuncer Bakırhan dedi ki sen ne düşünüyorsun Kürt sorunuyla e, ilgili, bunu açıklaman gerekiyor diye bir e, aslında siyaseten bir zorlamaya, bir açıklama yapmasına e, sebep oldu Tuncer Bakırhan ve Özgür Özel de ne Bahçeli'nin dediği yerdeyiz ne de Tuncer Bey'in istikamet ettiği yerdeyiz dedi. E, biz dedi cesaretle politikalarımızı gerçekleştireceğiz dedi ama Kürt sorununa dair herhangi bir e, şey söylemedi. Sadece Diyarbakır, Mardin, Şırnak'a bir e, gezi düzenleyecekler. Yani C H P e, Kürtlerin yoğun olarak yaşadığı illerde sahaya iniyor ve toplumda bir temas e, gerçekleştirecek. Son zamanlarda da o bölgede e, C H P'nin özellikle mesela Diyarbakır'da Sezgin Tanrıkulu milletvekili olması falan kısmi bir oy artışı da e, sağlanmıştı, ilgi de vardı. Nasıl değerlendirmek lazım C H P'nin bu atağını, bu hamlesini?
Şimdi biliyorsun, Bakırhan haklı. Yani C H P'nin nerede durduğunu, durduğunu bilmiyoruz. Diyor ki ben e, DEM Parti'nin durduğu yerde de değilim. E, Bahçeli'nin durduğu yerde de değilim. E peki neredesin? Sen neredesin? Yani tamam ama bak suç sadece C H P'nin de değil ya da eksiklik suç demiyorum. Eksiklik sadece C H P'ye de ait değil. Ben bu konuyla hasbelkader azıcık bir milim ilgilenen bir insan olarak ben DEM Parti'nin nerede durduğunu da net bilmiyorum. Ne ister, nasıl ister. M H P'ninkini de bilmiyoruz, A K P'ninkini de bilmiyoruz. Ha, C H P'ninkini de bilmiyoruz. Ben daha da bir adım ileri gidip, yani bilmiyoruz bunlar var da bir şeyleri saklıyorlar da değil. Yok. Ben temel siyasal kurumların, aktörlerin bir olası bir Kürt sorunun çözümüyle ilgili e, SWOT analizlerinin olduğunu düşünmüyorum.
Hani SWOT, hani işte bu işte strong, güçlü yönleri, bu İngilizcelerin baş harfleri S W O T'nin işte güçlü yönleri nelerdir, zayıf yönleri nelerdir, yani ne isterler? Bu istediklerinin güçlü yönleri nelerdir, zayıf yönleri nelerdir, işte o fırsatları nelerdir, buna yönelik te- olası teklifler nelerdir? Ya böyle bir analizin ben Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde, AK Parti içerisinde, DEM Parti içerisinde, M H P içerisinde yapıldığını düşünmüyorum. Hani bir takım bir, bir, bir ciddi bir projeleri, bir şeyleri var da kafalarında bir şey var da bunu açıklamıyorlar gibi de değil. Yok. Çok temennilerin ötesinde aktörlerin hiçbir şey yok. Ben o yüzden ısrarcıyım. Ya çözüm süreci, çözüm süreci olmaz. Yapamazlar çözüm süreci. Yapamazlar, hani beceremezler, edemezler değil. Hazırlıkları yok. Hiçbir şeyleri yok. Beklentileri yok çözüm sürecinde. O yüzden diyorum.
Anlaşılıyor. Hocam peki bir soru daha soracağım sana. Dün takip edebildin mi bilmiyorum.
Tabii.
Ee,
Sesini biraz zor alıyorum Denizciğim.
Şimdi geliyor mu hocam sesi?
Geliyor.
Ee, Meclis Başkan Vekili DEM Partili Sırrı Süreyya Önder e, dün meclisi açarken bir konuşma yaptı altı dakikalık. Bir barış çağrısı yaptı ve e, konunun da konuşulabilir hale getirildiği için e, Devlet Bahçeli ve e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a teşekkür etti. Ve şunu da ekledi, dikkat çekiciydi, deneyimlerimden söylüyorum diyor. E, aslında özetle demek istediği şey şuydu, o tokalaşma öyle basit bir tokalaşma değil. Biliyorsunuz, e, seyircilerimiz de biliyor, eski İmralı heyeti e, üyesiydi. Bu süreçleri de yakından hem tanık oldu hem de çalışmalar yaptı. O teşekkürün e, nedenini herkes anlamaya çalıştı. Kendisi de bir röportaj vermedi, bilmiyoruz. Onun için de biz bu yerden konuşmak zorunda kalıyoruz. Siz hiç düşündünüz mü bunun üzerine?
Şimdi Denizciğim bak şey söyleyeyim. İşte barış çağrısı. Peki yani Sırrı Süreyya Önder barış çağrısı yaptı. Peki e, iki bin on altıda barış çağrısı yapan akademisyenler hala görevlerinden uzaklaştırılmış durumdalar. Peki bu konuda tez yazacak bir genç arkadaş tezini rahatlıkla yazabilecek mi? Anadolu'daki herhangi bir üniversitede tez yazabilecek mi? Bu konuda bir düşünce üretsek başımıza bir şey gelmeyeceğinden emin miyiz? Çözüm süreci diyoruz. Hayır. Ya çözüm sürecinden önce yapma. Yani çözüm süreci öyle tek başına bir tane elimizde bir e, sihirli küremiz var ve onu ovalıyoruz. Ey sorun çözül diyoruz ve pıt çözülüyor. Aha, tabii ki yani keşke öyle olaydı.
Düşünce örgütlenme özgürlüğünün olmadığı yerde neyi, neyi konuşacağız? E, konuşamıyorsak neyi çözeceğiz? Çözüm süreci sadece Öcalan'ın, sadece Erdoğan'ın, sadece Özgür Özel'in, sadece şunun değil, toplumun konuşmasıyla ve temel toplumsal e, siyasal kesimlerin eteklerindeki taşları dökmesiyle falan olabilecek bir şey. Şimdi yani e, e, Sırrı Süreyya Bey'e katılmamak elde değil. E barış, e, tamam barış da yani bu barışı Sırrı Süreyya Bey mi getirecek? Ya da Numan Kurtulmuş mu getirecek? Onların getireceği barış, yani barış olmaz. Niye olmaz? Kötü niyetli insanlar oldukları için değil. Ya toplumun tartışmadığı, toplumun konuşmadığı, toplumun çözüm sürecinde, bir çözüm, olası bir çözüm sürecinde kendini içinde hissetmediği, üniversitelerin tartışmadığı, üniversite kampüslerinde rahatlıkla tartışılmayan bir çözüm süreci yalandan ibarettir. Başka hiçbir şeyden değil. Ya da temenniden ibarettir. Hadi biraz daha kibar olalım. Temenniden ibarettir. E benim de temennilerim var. Yani ya da e, işte Miss Turkey güzellerinin de temennileri var. <laughs> Yani mikrofon uzatınca onlar da söylüyor. E onların ötesinde bir şey söyleyecekseniz e, o zaman e, işte SWOT analizleri yapılmış, nesi, nasılı, her şeyi oturan e, bir şey olması lazım. Onun haricinde de iktidarın bir e, el alması lazım ve düşünce fikir özgürlüğü, örgütlenme özgürlüğü, bunların önündeki engelleri kaldırması lazım. Yoksa yok.
Anlaşıldı hocam. Bence haftayı çok güzel e, özetledin. Özellikle çözüm süreciyle ilgili değerlendirmelerin genel anlamda ne muhalif medyada ne ana akımda bu şekilde tartışılmadığını ben e, gündemi takip eden biri olarak görüyorum.
Evet.
Önemli olan bu sürecin eğer başlayacaksa da ne bekleyeceğimiz ve bütün toplumsal kesimlerin bu sürece eşit oranda katılımını e, sağlaması gerekiyor. Ama asıl bence dediğiniz şey şu çok önemliydi. İzleyiciler için bir daha ben tekrarlayayım. Yani ifade özgürlüğünün gerçekten bu kadar sınırlandırıldığı bir memlekette bir şey konuşmak mümkün değilken çözüm süreci nasıl konuşacağız? E biz bile burada çözüm süreci Kürt falan derken e, tehdit altındayız bir noktada. Yani demokratik
Sosyal medyada, sosyal medyada affedersin yani işte kendisine mikrofon uzatılan soruya cevap veren kadıncağız cezaevine giriyorsa yani siz çözüm sürecini tartışırsınız. Ha ha. Tartışırsınız. Ha ha. Bekleyin.
tam da bu dediğinizden anlaşıldığı kadarıyla yani çözüm süreci dediğimiz meselenin de sadece e, Kürt meselesini bir etnik problem gibi değil de Türkiye'deki demokratik e, koşulların yeniden sağlanmasıyla doğrudan ilişkili olduğunu da bir kez daha e, vurgulamış oldunuz. E, ben biraz daha özetlemiş olursam hocam.
Evet.
Hocam teşekkür ediyorum. Bu hafta kapatalım.
Ben teşekkür ederim. İzleyicilerimize de teşekkür ediyorum. Sana da teşekkür ediyorum. Bir programda, bir başka bir programda tekrar görüşmek üzere diyelim.
Haftaya buradayız hocam. Başka diyerek uzat.
Evet, haftaya buradayız. <laughs>
Görüşmek üzere.